Amasya'dan merhaba sevgili silah sever avcı dostlar. Şimdi sizler için e, hiçbir reklam amacı taşımayan sadece kamu spotu şeklinde e, tüfekler ve tabancalarla ilgili e, kanun maddelerini söylemeyeceğim. Onlarla ilgili daha sonra daha geniş ve daha geniş çaplı bir e, video hazırlayacağım arkadaşlar. Kimler hangi kanundan yararlanır alır, hangisinden yararlanıp alamaz. Onunla ilgili bir çalışma yapıyorum şu anda. Şimdi öncelikle sadece bu tüfekleri ve tabancaları rastgele seçtik oradan. Ee, burada sizlere çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, altı bin yüz otuz altı sayılı tabanca ve ateşli silahlar kanunu diye bir kanunumuz var. E, biliyorsunuz ülkelerde her şey kanunla yürür, kanunla yapılır. E, kanun koyucular kanunları yaparlar ve uygularlar. Şimdi tüfekler ve tabancalarla ilgili size bir bilgi vermek istiyorum. Bazı arkadaşlar biz hemen şimdi burada bir tabanca videosu çekiyoruz. Bu amacımız sadece bilgi vermek. Biz bilgi verirken insanlar şunu yapıyor. Hemen altına yazıyor. İşte farklı bir isimler uydurmuşlar. İşte çoraplı mı, işte yok e, gömlekli mi, yani ruhsatsız mı demeye çalışıyor herhalde. Veyahut da bazısı direkt yazıyor ruhsatsız mı, kaçak var mı, nasıl edinebiliriz, satar mısınız? Ya kardeşim biz devletin insanıyız, yani devlet personeliyiz. Biz buradaki amacımız size sadece silahlar ve e, tüfekler hakkında, tabancalar hakkında bilgi vermek. Bunun alım satımını biz yapmıyoruz. Tabanca ve tüfek almanın bir tane yolu vardır. M K, e, jandarma veyahut da emniyet bölgesindeyseniz gidersiniz, gerekli evrakları hazırlarsınız, teslim edersiniz, size taşıma veyahut da bulundurma olmak üzere iki çeşit tabanca alma hakkı tanınır. Tüfekle de yine e, taşıma hakkıyla bir yivsiz av tüfeği alabilirsiniz. Yine yivde de bulundurmalı ve taşımalı olarak alabilirsiniz. Kuru sıkıda da yine emniyete başvuruyorsunuz, jandarmaya başvuruyorsunuz, size bir tane belge veriyorlar, onunla alabilirsiniz. Ayrıca iki kişi, birisi ruhsatını yenilemez, bir diğerine devredebilir. Bir polis arkadaş sivil vatandaşa ya sivilden bir asker ya da polis alabilir. Bunlarda sorun yok. Bunların hepsinin kanunları ve maddeleri var. Şimdi asıl konumuz şu. Herhangi bir şekilde bir tüfeğin veyahut da tabancanın formunu, orijinal formunu bozmak kanunen suç. Yani tadil edilmiş, tahrip edilmiş, değiştirilmiş, orijinal formundan oynanmış, e, namlusuyla oynanmış, işte ne bileyim dipçiyle oynanmış tüfekler ve tabancalar kesinlikle yasak. Kaçak tabancayı almak, satmak, yine ruhsatsız olarak tüfek, av tüfeği, yivli tüfeği almak, satmak artık yeni kanuna göre hapis cezası gerektiren çok büyük bir suç haline geldi. Örnek olarak söylüyorum, bu tüfeğimizin namlusu elli beş santim. Siz bunu kısalttınız veyahut da dipçiğini kısalttınız. İşte bilmem değişik dipçikler var. Katlamalı, oynamalı e, dipçikler. Bunlar yakalandığı zaman arabanızda veyahut da üzerinizde suç. Bu kuru sıkıları artık düzelttiler e, fabrikalar. Herhangi bir şekilde oynamaya müsait değil. Bunun namlusuyla, işte yok şarjörüyle, şurasıyla burasıyla oynamak da çok büyük bir suç haline geldi. Yani burada size kısaca şunu söylemek istiyorum.
Herhangi bir devlet tarafından izin verilmiş yasal standartlar çerçevesinde yapılmış tabanca ve tüfeklerin orijinal formundan değiştirmek, bozmak, oynamak veyahut da kendinizce bir tabanca veyahut da tüfek imal edip onu bir şekilde kullanmak devlet tarafından suç olarak kabul edilir ve bunun da cezaları üç yıldan başlamak üzere hapis cezasıyla ve çok ağır para cezaları da vardır. Dediğimiz gibi tadil edilmiş, değiştirilmiş, oynanmış, herhangi bir şekilde e, farklı formlara sokulmuş tabanca ve tüfekleri kullanmak yasaktır. Özellikle kaçak silah kullanmak yasak. Devlet yirmi bir yaşına gelmiş her Türk vatandaşına tabanca, on sekiz yaşına da gelmiş bir Türk vatandaşına yivsiz av tüfeği alma hakkı tanımış. Bütün işlerinizi yasal çerçevelerde yapın. Lütfen burada biz bir tabanca ya da tüfek çektim mi nasıl edinebiliriz diye sorabilirsiniz. Edinme konusunda yardımcı oluruz. Ancak yok bunun kaçağı var mı, yok göçeği var mı, yok bunu işte bana nasıl gönderirsin? Ya kardeşim biz bunu ticaretini yapmıyoruz. Biz sadece ülkemizde üretilmiş ve ülkemize dışarıdan gelmiş tabancalar, tüfekler hakkında kullanıcılarına bilgi vermek için videolar çekiyoruz. Videomuz sadece bilgi vermek amaçlıydı. Dediğimiz gibi yasal çerçevelerde hareket edelim. Kanun dışı bir şey yapmayalım. Sonrasında cezaları çok ağır oluyor. Eyvah diyoruz ama iş işten geçmiş oluyor. E, bu konuda tüm vatandaşlarımıza e, bir bilgi vermiş olduk. Amasya'dan saygılar, sevgiler.